Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sezon on beş ile alakalı güzel şeyler paylaşacağım sizinle gençler. Alacağınız ücretsiz ödülleri göstereceğim sezon on beş ile alakalı. Ee, birkaç video öncesinde söylemiştim. Ee, belki izleyenler olmuştur. Sezon on beş ile ilgili yeni şeyleri yavaş yavaş paylaşmaya başlayacağız diye. İlk görüntüler geldi. Ee, bugün bunları inceleyeceğiz. Ondan önce bu arada yeni güncelleme hakkında konuşacağız. Normalde güncelleme ayın üçünde geliyordu gençler. Gün, e, Ağustos'un üçünde. Dün biz konuştuk pubg Mobile Beta yetkilileriyle arkadaşlar. Ufak bir gecikme yaşanmış. Yani bizle alakalı bir sıkıntı değil. Ee, birkaç gün içinde geleceğini söylüyorlar. E, bugünkü videomuzda hem yeni beta güncellemesinin yeni resmini göstereceğim. Daha doğrusu gelecek güncellemenin, biliyorsunuz sıfır nokta yirmi olmuyor artık. Tamamen değişiyor gençler. Ee, ondan sonra da sezon on beş ile alakalı yeni ücretsiz ödüllerimize bakacağız arkadaşlar. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi gençler, şunu da şöyle yapalım. <laughs> Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar artık güncelleme bir nokta sıfır olarak geliyor. Yani sıfır nokta yirmi güncellemesi diye bir şey yok artık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ya şurada dursun. Ee, bu şekilde yeni güncellemenin kapak resmi bu. Şimdi gelelim sezon on beşe arkadaşlar. Şu şeyi bir kapatalım, kapak resmini. Sezon on beş ödülleri gençler. Şöyle de sezon on beşimizi koyalım şuraya. Hemen şunu aslında bir alt kısma çekebilirim. Çok fazla yer kaplamasın. Şimdi ödüller kısmına gelelim. Biliyorsunuz burada sezon on dörtte ücretsiz aldığınız, sadece seviye atlamanız gereken ödüller var, değil mi? Şunları alabiliyorsunuz ve her seferinde güzel bir silah deseni geliyor arkadaşlar. Ee, o yönden güzel. Ha, çoğunuz şunu, bunu alıyorsunuz. Biraz zorlayanlar da, rank kasanlar da bunu alıyor. Şu kısım biraz daha artık Fatih'e kasanların ödülleri, paraşütle şu Fatih çerçevesi. Bugün bu ödülleri göstereceğim size. Şimdi hemen şöyle e, en sondan başlayalım abi. Sezon on dörtten. E, sezon on beşten. Sezon on beş çerçevesi ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde Fatih çerçevesi oyuna eklenecek. Zaten bu çerçevelerde bir değişiklik yok. Sadece rakamlar değişiyor. Başka da bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Şimdi geçelim paraşüte.
Arkadaşlar paraşütümüz de bu şekilde. Sezon on beş paraşütü. Aslında bunu birazcık büyütebiliriz şu şekilde. Gördüğünüz gibi paraşüt güzel. Benim hoşuma gitti. Böyle farklı bir paraşüt. Bu arada her sezonun paraşütü e, güzel gözüküyor bence ya. Benim hoşuma gitmeye başladı bayağı. E, sezon on beş paraşütü de arkadaşlar bu olacak. Bunu da geçelim. Gelelim silah desenine. Acaba ne? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar sezon on beş silah desenimizde S K S gençler. Gördüğünüz gibi ekranda. Ee, bunu biraz daha büyütebilirsek, şöyle yaparsak. Şu şekilde bir S K S deseni oyuna ekleniyor arkadaşlar. Güzel bir desene benziyor. Üstünde bayağı bir değişik şeyler var, böyle çizimler var. Tam tabi buradan anlaşılmıyor ama e, güzele benziyor yani. Sonuçta ücretsiz gençler. Burayı da geçelim. Şimdi gelelim maskemize. Nerede abi o? Şurada. Sezon on beş maskesi de bu arkadaşlar. Buna benzeyen bir maske vardı sanki oyunda, hatırlıyorum. Hangisi ama tam bilmiyorum ama buna benzeyen bir şey vardı diye biliyorum. Ee, bilenler yorumlar kısmına yazabilirler. Bu şekilde de bir maske geliyor. Ve asıl en önemli kısım, şu elbiseleri artık iyice güzelleştirmeye başladılar ya. Bayağı hoşuma gidiyor benim. Gelecek elbise de bu arkadaşlar. Ücretsiz alacağınız elbise, şu ekranda gördüğünüz. Bence çok güzel. Yani e, herkeste olacak bu. Altın seviye zaten oluyorsunuz. Bayağı güzel bir elbise. Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Sezon on beş bedava ödülleri sizce nasıl olmuş? Güzel mi? Değil mi? E, ben beğendim. Benim hoşuma gitti şahsen. Bunu da kapatırsak. Şunu da alalım. Şöyle bir geri dönelim. Evet arkadaşlar, sezon on beş ödülleri bunlardı. Ücretsiz alacağınız. Yavaş yavaş görüntüler yenilendikçe geldikçe arkadaşlar bunları sizinle paylaşacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, alan Georgopol'da büyük ihtimalle de bu tarafa bırakacak. Konteyner tarafına değil. Şuraya atlayayım ben abi. Arkaya bir takım atladı. Gözüm korktu. Altta ne varsa temizlemek lazım. Alttan girende bir şey olmasın.
Geliyor. Kask lazım. Geldi. Patlak matlak iyidir. Arkadaş da burada bunun. Hadi oğlum geliyorsan gel. Altta ne dolaştı ya? Tepeye verdi. Çok enteresan bir alan oldu.
Birileri hopluyor zıplıyor. Ee, M yirmi dört alayım. Aa, sen mi kaldın tek? <laughs> Hiç dikkat etmedim ya. <laughs> Güzel. Ben yukarıda adam vardır diye düşünüyorum. Hiç kalan adama da bakmamışım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.